Budama yaptığımız kısım, budama yapılacak olan kısım. Ağaçların üçte ikisini yine tırpanlıyoruz. Evet sevgili üreticilerimiz, zeytin budamasında tek beden ve goble tipi zeytin budamayı anlatacağım. Bu tek beden, ee, birinci taç kırk santim en aşağı. kırk santimden sonra bölgesel dağılımlar. Ee, yine ikinci taç oluşturdum hayali. İki seneye yok edilebilir. Buranın büyümesini bekleyeceğiz. Goble tipi üç dört dal. bir iki üç dal. Yukarıda yine çatallaşma. Yine karşıda çatallaşma. <clears throat> Tek beden görüldüğü üzere içine açtık. Ağaçlarımız üç yaşında ve iki defadır budama yapıyoruz. İki defa yapmış olduğumuz budamayı yapmamış olsak şu an şu karşıda görünen çok büyük zeytinler kadar olacaktı. Ama acımıyoruz, kesiyoruz. Görüldüğü üzere ortasını çiçek gibi açtık. üç dört dala verdik. beş dal bırakıyorum bazı yerlerde. Çünkü bir sonraki sene şekil budamamız devam edecek. Yani bu ağaç elli yaşına kadar gelse de şekil budaması devam edecek. Tek beden. Kesinlikle tercihiniz tek beden olsun. Gördüğünüz üzere tek beden. En güzel ağaçlardan bir tanesi bu. Allah bereketli eylesin. Hepinize iyi çalışmalar. Hepinize kolay gelsin. Yine bir tek bedenimiz burada. Ağacınızı kendiniz budayın. Gidin kursunu alın.
He, Ahmet abi. Ya senin gibi kaç tane tarla var.
He, doğru diyorum.
Sen ne diyeceksin diyor. Yer değil ha.
Ya bu bir de greyder vuracak bu yola. Bir de siz de böyle vuracak.
Efendim. Valla bekliyor buralardayım bakalım. Tamam. Yem mi? Ne kadar alayım?